10 yıllık iş 2,5 yılda yapıldı. Türkiye'den 400 milyar dolarlık doğalgaz keşfi. Enerji Bakanı Dönmez, Karadeniz'de bulunan doğalgazın piyasa değerinin 400 milyar dolar olduğunu söyledi. Dönmez, 2026 yılında Türkiye'de enerji tüketiminin %35'ini buradan karşılayacağız dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz'de bulunan doğalgazın piyasa değerinin 400 milyar dolar olduğunu açıkladı. Dönmez, kuyulardan maksimum üretimin 2026 yılında olacağını ve bununla beraber konut tüketiminin %35'ini karşılayacağını anlattı. Filyos'ta Türk Medya Ankara temsilcisi Melik Yiğit'le konuşan Dönmez şunları söyledi. İlk üretim günlük 10 milyon metreküp yapacağız. Mart 2023 sonunda ikinci fazda 40 milyon metreküp hedefliyoruz. Maksimum üretime çıktığımızda 2026 gibi Türkiye'de enerji tüketiminin %35'ini buradan karşılayacağız. Yani hane halkının bütün enerjisi buradan karşılanabilecek. 25-30 yıl konutlarda kullanılan gazın tamamı Karadeniz'den çıkacak. Şu anda vatandaşlarımızın konforu, rahatı öncelikli konularımızdan birisi. Yoksa sisteme biz gazı verdiğimizde bu gaz belki sanayide yakılabilir diye konuştu.